Güzel bilgiler verdiniz. Ee, şimdi Diyarbakır S M M Odası Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Osman Özsat aramızda, misafirimiz kendisi. Kendisine hoş geldin diyorum. Ee, e, ko-, konuk olarak kendisine söz veriyorum. Buyurun Osman Bey.
Divanı ve tüm arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Katılımcı Muhasebeciler grubunu tekrar selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, ben Diyarbakır'dan geliyorum. Savaşın içerisinden geliyoruz arkadaşlar. Biz bu savaşta bize katkı sunan sivil toplum örgütlerinin de bize destek vermesini isterdik. TÜRMOB maalesef bu konuda sınıfta kaldı. Yani TÜRMOB'un üyelerinden bahsetmiyorum. İdari kadrosundan bahsediyorum arkadaşlar. Türkiye'deki bütün sivil toplum kuruluşları Cizre, Sur, Silvan, A, Diyarbakır, Hakkari bombalar altında kentler, ilçelerimiz yok edilirken bizler bombalar altında muhasebe mesleğini yürütürken ben TÜRMOB'da tek bir açıklama görmedim. Duymadım. Duyanınız varsa bize iletirlerse ben kürsüde özür dileyeyim. Değerli arkadaşlar, TÜRMOB sivil toplum kuruluşudur. Evet, tüzüğünü okuduğumuzda, yasasını okuduğumuzda bir sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşu ne işe yarar? Mesleğiyle birlikte asıl amacı mesleği siyasettir. Asıl amacı bu. Bizim de asıl amacımız mesleği siyaseti yürütmektir. Ancak mesleği siyasetin yanında da toplumsal sorunlardan da duyarsız kalamayız, kalmamalıyız. Maalesef sivil toplum dünyada ülkenin ekonomisini ve siyasetini, mesleğini beraber götürmektedir. TÜRMOB sivil toplum örgütü değil, sefil bir toplum örgütüdür. Evet, sefil bir toplum örgütüdür. Değerli arkadaşlar, ben emekten ve demokrasiden yana muhasebeciler grubuna seçim öncesi katıldım. Ve ben Diyarbakır delege, delegasyon toplantısında söyledim. Ben çağdaşların idari yapısını beğenmiyorum.
İdari yapısı nemalanma merkezidir. Evet, nemalanma merkezidir. Bunun için size katılmayacağımı söyledim. Ve TÜRMOB Genel Kurulu'nda çıktı, taraf oldu. Yine tarafım arkadaşlar. Bu mesleği doğru icra eden idarecilerimizin nemalandan, nemalanmadan uzak bir tutum ve ilke içerisinde olursa ben o taraftayım. Tabii ki çağdaşların içerisinde, katılımcı muhasebeciler grubunun içerisinde, meslekle birlikteki içerisindeki arkadaşlarımızın hepsini kastetmiyorum. Ama otuz yıldır aynı zihniyet, aynı yöntem devam etmektedir. TÜRMOB kimi değiştiriyor? Aslında buna bakmak lazım. Ben burada bir örnek vereyim. Kadının kocası çok hasta. Evet. Allah'a yalvarıyor. Diyor ki benim altı yedi tane çocuğum var. Allah'ım diyor, siz Davud'umu bana bağışlayın. Yalvarıyor. Davut hasta. Çocuklar perişan. Aç, sefil. Gel git Davut rahmete gidiyor. Kadın inat etmiş. Kadın gidip bir tane Davut'la daha evlendi. İsmi de Davut. Ve Allah'a sitem ediyor. Diyor ey Allah'ım ben sana söylemiştim Davud'umu elimden alma. Sen aldın, ben diğer Davut'la evlendim. Değerli arkadaşlar, çağdaşı yönetenler aynı Davutlardır. Çağdaşı yönetenler aynı Davutlar. Onun için buradayım. Biz sol gelenekte gelen arkadaşlar birbirimizi çok eleştiririz. Kısır döngü içerisinde acımasızca birbirimizi masaya yatırırız. Ama İstanbulluların çok güzel bir sözü var. Bizler bunu yaparken atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Evet, çağdaşlar Üsküdar'ı geçiyor. Biz ise hala buralarda birbirimizi masaya yatırıyoruz. Kübalıların çok güzel bir sözü var. Açıkta yapılan kusurun tenhada özrü olmaz. Evet, açıkta yapılan kusurun tenhada özrü olmaz. Seçim öncesinde herkes birbirinin dedikodusunu yapar. Bunlar seçim dedikodularıdırlar. Evet, hepimiz yaptık. Diyarbakır'da da yaptık, bütün Türkiye'de de. Çünkü seçim dedikodusu asıllı ve asılsız herkes birbirini yıpratma peşinde. Ben de şunu söylüyorum. Vazgeçelim bu kısırlaştırmalar arkadaşlar. Vazgeçelim. Ne yapalım biliyor musunuz?
Burada genç arkadaşlarımızı göremiyorum. Kadın meslektaşlarımızı da çok az sayıda görüyorum. Bizler hepimiz yaşlandık. Biraz gençleri içimize katalım. Evet, yaşlandık derken sahada çekilelim, sahadan vazgeçelim anlamda değil. Siyaset deneyim ister. Evet, siyaset deneyim ister. Eğer biz bu bilgi donanımımızla, gerek mesleği gerekse hayat tecrübemizle genç arkadaşlarımızı yedek olarak yetiştirip bir sonraki dönemde arkadaşlarımızın arkasından yanında durabiliriz. Maalesef katılımcı muhasebeciler grubu da ben bunu göremiyorum. Diyarbakır'da bizler kadın kotasını uyguladık kendi listemizde. Buna inanın başarılı da olduk. Şu anda bizler yöneticiyiz. Disiplinde var, denetimde var. Üst kurulda kadın meslektaşlarımız vardır. Ben Türkiye genelindeki bütün odaları taradım. Toplam otuz tane bayan yok. yetmiş iki tane odadan otuz tane bayan arkadaşımız yok. Genel kurulda da söylemiştim. Çağdaş demokratlar bu mesleği erkek, ataerkil mesleği haline getirmektedir. Değerli arkadaşlar, örgütlenmek dünyanın en zor işidir. Aileyi yönetmekten daha zordur. Buna inanın. Örgütlenmek çok zordur. Biz taviz vermeliyiz. Ama ilkelerimizden vazgeçmeyerek. Biz taviz vermeliyiz. Ama ilkelerimizi masaya yatırarak. Biz taviz vermeliyiz. Çok radikal bir anlayış, çok radikal bir söylem, yıkıcı, bölücü bir dildir. Sol gelenekteki arkadaşlarımız kısır tartışmalarından az önce de anlattım, yine de anlatacağım. Vazgeçmeliler. Hepimizin dünya görüşleri farklı farklıdır. İnanın şu anda hepimiz ayrı ayrı konuşursak hiçbirimizin ama hiçbirimizin ilkeleri birbirine uymaz. Ama düşünce olarak aynı kapıdan çıkıyoruz. Onun için diyorum, katılımcılar muhasebecileri bir çağrım. Evet, bir araya gelin. Eğer TÜRMOB'tan rahatsızsa, emeklerini yanan Demokratik Muhasebeciler grubuna da söylüyorum. Eğer biz mevcut sistemi benimsemiyorsak, içselleştirmiyorsak, birçok söylemlerimizden seçim öncesindeki tartışmaları tüketerek bir araya altı ay sonra genel kurula gidilecek. Genel kurulda neler yapabiliriz?
Evet, genel kurulda neler yapabiliriz? Bence, bu benim önerim. Biz Diyarbakır'da ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki birçok odalarla ben görüştüm. Genel kurulda ne düşünüyorsunuz? Yani mali genel kuruldur yanılmıyorsam.
Olağanüstü genel kurul.
Olağanüstü. Arkadaşlarımızın olağanüstü genel kuruldan bir kere haberleri yoktur. Bunu Türkiye genelinde hızlı bir şekilde yaymalıyız arkadaşlar. Bana göre ne katılımcılar, ne de Emekten Yana Muhasebeciler Grubu, ne de Diyarbakır Demokratik Muhasebeciler Grubu çalışıyor. Biraz da artık iğneyi kendimize değil, artık çuvaldızı kendimize batırmalıyız. yirmi yedi yıllık iktidarın önünü biz açmalıyız. Biz açmışız. Ben konuk olarak çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü zamanınız dar. Bu vesileyle Diyarbakır'dan buraya kadar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.